Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hemen liseliyle bir soru çözelim. Liseye hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir dakikamız var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yüklem kullanılmıştır? Dediğimizde ne demiş? Yüklemler iki tane istiyor bizden. En iğrenç yalan gözü şekline girendir. Burada kaç tane yüklem var? Bir tane yüklem var.
Bir tane.
Girendir. Doğru. Şiir bir kültürün taşınabilir manevi vatanıdır dediğimizde, vatanıdır dediğimizde neymiş burada? İsim.
Yüklem.
Süpersin. En geveze kuş. Bunu geç. D. Yalanı söküp atmadan hakikati dikmeye kalkma dediğimizde bir tane yüklem mevcut. Söküp atma dediğimizde sakın kanma. Burada zarf fiil var. Bir tane yüklem var. Sağanak altında hüzünlü ve mutlu insan pek fark edilmez dediğimizde bir tane yüklem var. Tekrar D, E, B, A, elendi. C, D. Ümittir isim. Yüklem susmaz. Burada iki tane yüklem var. Bir tanesi isim, bir tanesi fiil. Bir virgül varsa cümle iki tanedir. Unutma, bu da bir taktiktir. Kendine iyi bak. Atabeyli kal. Hoşça kal. Görüşürüz.